Evet, bu noktaya kadar size her şeyi epey anlaşılır biçimde açıklayabildiğimi sanıyorum. Fakat bundan sonrasını da size benzer bir açıklıkla somut olarak anlatabileceğimden kesinlikle emin değilim. Çünkü sözünü ettiğim yeni meşguliyet, beynin kendisine yönelik başkaca her türlü denetimini olanaksız kılacak ölçüde bir gerilim içerisinde çalışmasını koşul kılıyordu. Zaten insanın kendi kendisine karşı satranç oynamak istemesinin başlı başına bir saçmalık olduğunu size ima etmiştim. Ancak önümde gerçek bir satranç tahtası bulunsaydı böyle bir saçmalığa bile çok düşük dahi olsa şans tanınabilirdi. Çünkü satranç tahtası gerçekliğiyle yine de belli bir mesafeye, bir dokunulmazlığa olanak tanır. Üstünde gerçek figürlerin yer aldığı gerçek bir satranç tahtasının önünde insan düşünmek için aralar verebilir. Tamamen bedensel olarak masanın bazen bir yanına, bazen öteki yanına geçebilir ve böylece duruma bazen siyah açısından, bazen de beyaz açısından bakabilir. Fakat kendime karşı veya dilerseniz eğer şöyle söyleyelim, kendimle yapacağım bu kavgaları düşsel bir uzama yansıtmaya zorlanmış olan ben, bilincimde her defasında altmış dört karedeki durumu açıkça saptamak, üstelik de her iki taraf açısından taşların sadece anlık durumlarını değil ama ondan sonraki olası hamlelerini de tahmin etmek zorundaydım. Ve ayrıca bütün bunların kulağa ne kadar saçma geldiğini biliyorum. Her bir benim için, siyah veya beyaz için hep dört veya beş hamle öncesinden iki kez, üç kez, hayır altı kez, sekiz kez, on iki kez hayal etmek durumundaydım. Yani bu delilik üzerinde düşünmenizi beklediğim için sizden özür dilerim. Bu oyunda imgelemin soyut uzamından beyazla oynayan oyuncu olarak dört veya beş hamleyi önceden hesaplamak zorundaydım ve aynı şey siyahla oynayan oyuncu olduğumda da geçerliydi. Başka deyişle gelişmenin seyri içerisinde ortaya çıkacak bütün durumları bir anlamda iki beyinle, yani beyazın beyniyle ve siyahın beyniyle önceden kurgulamam gerekiyordu. Fakat bu karmakarışık deneyimin en tehlikeli yanı sözünü ettiğim kendi kendini iki parçaya ayırmak değildi. En tehlikeli olan şey tarafları sürekli olarak kendi kafamda icat ederken artık ayaklarımla yere basamaz hale geliyor ve bir dipsizliğin içine yuvarlanıyordum. Ondan önceki haftalarda tahmin ettiğim gibi ustaların oyunlarını yalnızca tekrarlamak, sonuçta bir üretilmişi yeniden üretme edinimiydi. Zaten var olan bir malzemenin yeniden işlenmesiydi ve bu yönüyle benim açımdan şiir ezberlemekten veya yasa maddelerini belleğime geçirmekten daha yorucu değildi. Sınırları belli, disiplinli bir çabaydı ve bundan ötürü de mükemmel bir zihin alıştırmasıydı. İki oyunum, yani sabahları iki, öğleden sonra da iki olmak üzere denediğim partiler, hiçbir gerilime kapılmaksızın yaptığım belli ev ödevleri gibiydi.
benim için normal bir meşguliyetin yerine geçiyordu. Ve ayrıca bir oyunun akışı sırasında yanıldığımda veya ne yola nasıl devam edeceğimi bilemediğimde elimdeki kitaptan her zaman bir destek alabiliyordum. İşte yalnızca bu nedenden ötürü, yani başkalarına ait oyunları tekrar ederken kendim oyuna girmediğimden bu çaba sarsılmış sinirlerim için onca iyileştirici ve daha çok yatıştırıcı etki yaratmıştı. Siyahın veya beyazın gelip gelmesini umursamıyordum. Zira şampiyonluk için savaşanlar aslında Alekhin veya Bogolyubov'du ve benim kişiliğim, aklım, ruhum sadece bir seyirci, oyundan anlayan biri olarak o partilerin düğüm noktalarının ve güzelliklerinin tadını çıkarmaktaydı. Oysa kendime karşı oynamayı denediğim andan itibaren bilincinde olmaksızın kendime meydan okumaya başlamıştım. İki benimden her biri, yani siyah ben ve beyaz ben birbirleriyle rekabet etmek zorundaydılar ve her biri kendi adına galip gelmek, kazanmak için kendini bir tutkuya, bir sabırsızlığa kaptırıyordu. Siyah ben olarak yaptığım her hamlenin ardından hararetle beyaz benin ne yapacağını bekliyordum. İki benden her biri öteki bir yanlış yaptığında bir zafer sevinci yaşıyor ama bununla eş zamanlı olarak da kendi beceriksizliğinden ötürü öfkeye kapılıyordu. Bütün bunlar anlamsız görünüyor ve gerçekten de böyle yapay bir şizofreni yarattığı tehlikeli heyecanın dozuyla birlikte böyle bir bilinç bölünmesi normal durumdaki normal bir insan için düşünülemez. Fakat şunu unutmayın ki ben her türlü normallikten kaba güç kullanılarak koparılmıştım. Bir tutukluydum. Suçsuz yere hapsedilmiştim. Aylardır ustaca bir biçimde yalnızlığın işkencesinden geçiyordum. Birikmiş olan çılgınca öfkesini çoktandır herhangi bir şeye boşaltmak isteyen bir insandım. Ve elimde kendime karşı oynayacağım bu anlamsız oyundan başka bir şey bulunmadığından öfkem, öç alma tutkum fanatik bir biçimde bu oyuna akmıştı. İçimde bir şey haklı çıkmak istemekteydi. Ama ne yazık ki kendisiyle tek savaşabileceğim içimdeki öteki bendi. Böylece oyunun akışı içerisinde neredeyse manik bir heyecan noktasına yükseliyordum. Başlangıçta henüz sakin ve dengeli düşünüyordum. İki oyun arasında yorgunluğum geçsin diye mola veriyordum. Fakat zamanla iyice bozulan sinirlerim artık beklememe olanak tanımaz oldu. Beyaz ben bir hamle yapar yapmaz siyah ben hararetle öne atılıyordu. Bir parti biter bitmez bir sonraki için kendi kendime meydan okuyordum. Çünkü her defasında iki satrançtaki benden biri ötekine yenik düşüyor ve rövanş talep ediyordu. Bu delice doymak bilmezlik yüzünden o son aylar boyunca hücremde kendi kendime karşı kaç oyun oynamış olduğumu hiçbir zaman yaklaşık olarak bile söyleyemeyeceğim.
Belki bin oyun, belki de daha fazlasını oynamışımdır. Karşısında kendimi savunamadığım bir saplantı içerisindeydim. Sabahın köründen geceye kadar fillerden, piyonlardan, kalelerden, şahlardan, A'dan, B'den, C'den, mattan ve roktan başka bir şey düşünemez olmuştum. Bütün varlığımla ve duygularımla o karelerden oluşma satranç tahtasının içine hapsolmuştum. Oyundan alınan zevk bir oyun tutkusuna, oyun tutkusu bir oynama zorunluluğuna, bir maniye, çılgınca bir öfkeye dönüşmüştü. Bu öfke yalnızca uyanık geçen saatlerimi değil, fakat giderek uykumu da doldurmaya başlamıştı. Yalnızca satrancı düşünebiliyordum. Satrancın hareketlerini ve problemlerini düşünebiliyordum. Bazen alnım terlemiş olarak uyanıyor ve uykuda bile bilincinde olmaksızın oynamış olmam gerektiğinin farkına varıyordum. Ve insanlara ilişkin rüyalar gördüğümde de o insanların tümü yalnızca piyonlar ve kareler gibi hareket ediyorlardı. Filler gibi ileriye ve geriye gidiyorlardı. Sorgu için çağrıldığımda artık sorumluluğum üzerinde derli toplu düşünemiyordum. İçimde sanki son sorgular sırasında kendimi epey karışık ifade etmiş olduğum gibi bir duygu vardı. Çünkü beni sorguya çekenler bazen hayretle birbirlerine bakıyorlardı. Oysa onlar sorarlarken ve aralarında görüşürlerken ben yalnızca hücreme geri götürülmeyi bekliyordum. Oyunumu, o delice oyunumu sürdürmek için yeni bir parti ve sonra bir tane daha, bir tane daha oynamak için. Bu konuda her kesintiye uğrayıştan rahatsızlık duyuyordum. Nöbetçinin hücreyi derleyip topladığı bir çeyrek saat, yemeğimi getirdiği iki dakika bile ateşli sabırsızlığımı acıya çeviriyordu. Kimi akşamlar yemek hala el değmemiş olarak duruyordu. Oyun yüzünden yemek yemeyi unutmuş oluyordum. Bedensel olarak hissettiğim tek şey korkunç bir susuzluktu. Herhalde sürekli düşünmenin ve oynamanın yol açtığı ateş yüzünden olmalıydı. Şişeyi iki kaldırışta sonuna kadar içiyordum ve nöbetçiyi daha çok vermesi için rahatsız ediyordum. Ama buna rağmen bir saniye sonra dilimin ağzımda kupkuru olduğunu hissediyordum. Sonunda oyun oynarkenki heyecanım ve sabahtan gece yarılarına kadar zaten oyun oynamaktan başka bir şey yapmıyordum. O dereceye vardı ki artık bir an bile oturduğum yerde kalamaz oldum. Oyunlar üzerinde düşünürken sürekli gidip geliyordum. Gittikçe hızlı, daha hızlı, çok daha hızlı gidip geliyordum. Oyunun sonu yaklaştıkça daha çok kızışıyordum. Kazanmak, galip gelmek, kendi kendimi yenmek giderek bir tür öfkeye dönüşüp sabırsızlıktan titriyordum. Çünkü içimdeki benlerden birinin karşısında her zaman öteki bana göre çok ağırdı. Biri ötekini kışkırtmaktaydı. Size ne kadar gülünç gelirse gelsin, kendime sövüp saymaya başlamıştım.
İçimdeki benlerden biri ötekinin hamlesine yeterince çabuk karşılık vermediğinde çabuk çabuk veya hadi hadi diye bağırıyordum. Bugün elbette çok net bir biçimde biliyorum ki bu durumum aşırı tinsel yüklenmenin bütünüyle patolojik bir biçimiydi ve bunun için tıpta bugüne kadar bilinmeyen bir addan, satranç zehirlenmesi nitelendirmesinden başkaca bir ad bulamıyorum. Sonunda bu manik saplantı yalnızca beynime değil fakat bedenime de saldırmaya başladı. Zayıfladım. Tedirgin ve rahatsız uyumaya başladım. Uyandığımda kurşun gibi ağırlaşmış olan göz kapaklarımı açılmaya zorlarken her defasında özel bir çabaya gerek duyuyordum. Bazen kendimi öyle zayıf hissediyordum ki bir bardağı tuttuğumda dudaklarıma güçlükle götürebiliyordum. Ellerim öylesine titremeye başlamıştı. Fakat oyun başlar başlamaz vahşi bir güce kavuşuyordum. Yumruklarım sıkılmış halde oraya buraya koşuyordum ve bazen sanki kızıl renkli bir sisin içinden süzülerek geliyormuş gibi kendi sesimin kısık ve kötücül bir tonda şah ya da mat diye haykırdığını duyuyordum. Bu korkunç ve tarife olanaksız durumun nasıl bir krize dönüştüğünü kendime bile anlatabilecek durumda değildim. Bu konuda bildiğim bütün şu: bir sabah uyandım ve bu farklı bir uyanıştı. Bedenim sanki benden çözülüp ayrılmıştı. Yumuşak ve rahat bir yatıştaydım. Göz kapaklarımın üstünde aylardır yabancısı olduğum yoğun ve hoş bir yorgunluk vardı. Bu yorgunluk öylesine sıcaktı ve iyi geliyordu ki önce gözlerimi açmaya karar veremedim. Dakikalarca öyle uyanık yattım ve bu ağır kafa bulanıklığının, şehvetin uyuşturduğu duyguların eşliğindeki bu masmavi yatışın keyfini çıkardım. Ansızın sanki arkamdan sesler duyar gibi oldum. Bir takım kelimeler konuşan, canlı insanlara ait seslerdi ve bunun üzerine duyduğum mutluluğu tahmin bile edemezsiniz. Çünkü aylar boyunca, neredeyse bir yıldır yargıç kürsüsünün önündeki sert, acımasız ve kötü kelimelerden başkaca bir şey duymamıştım. Rüya görüyorsun dedim kendi kendime. Rüya görüyorsun. Sakın açayım deme gözlerini. Bırak bu rüya biraz daha sürsün. Yoksa çevrende yine o lanet olasıca hücreyi, sandalyeyi, lavaboyu, masayı ve o desenleri hiç değişmeyen duvar kağıdını görürsün. Rüya görüyorsun. Devam et görmeye. Fakat merak ağır bastı. Ağır ağır ve dikkatle göz kapaklarımı kaldırdım. Ve mucizenin ta kendisi. Bulunduğum yer başka bir odaydı. Benim oteldeki hücremden daha geniş ve daha rahat bir oda. Parmaklıksız bir pencereden içeriye ışık özgürce dökülmekteydi. O kaskatı yangın duvarım yerine ağaçlara, rüzgarda dalgalanan yeşil ağaçlara bakabiliyordum. Duvarlar beyaz ve mat parıltılıydı. Üzerimdeki tavan beyazdı ve yüksekteydi. Evet, gerçekti. Yeni ve yabancı bir yatakta yatıyordum ve evet, arkamda fısıldayan insan sesleri vardı. Ve bu da gerçekti. Kapıldığım şaşkınlık nedeniyle ister istemez herhalde sert bir hareket yapmış olmalıydım. Çünkü arkamdan bana doğru yaklaşan bir ayak sesi duyuyordum.
Hareketleri esnek olan bir kadın geldi. Saçlarının üstünde beyaz bir bone vardı. Bir bakıcı, bir hemşire olmalıydı. Her yanımı bir haz dalgası kapladı. Bir yıldır hiç kadın yüzü görmemiştim. Bakışlarımı bu hoş manzaraya diktim ve bu vahşi, coşku dolu bir bakış olmalıydı. Çünkü yaklaşmakta olan kadın beni ısrar edercesine sakin olun, yattığınız yerde kalın diye yatıştırdı. Ama ben yalnızca onun sesini dinliyordum. Bir insan değil miydi bu konuşan? Yeryüzünde beni sorguya çekmeyen, bana acı vermeyen bir insan kalmış mıydı hala gerçekten? Ve üstelik akıl almaz bir mucize gibi. Bu duyduğum yumuşak, sıcak, neredeyse sevecen bir kadın sesiydi. Ağzına susamış gibi bakıyordum. Çünkü yaşadığım o cehennemden farksız yıl boyunca bir insan, bir başka insanla insanca konuşması benim için artık düşünülebilir bir olasılık olmaktan neredeyse çıkmıştı. Kadın bana gülümsüyordu. Evet, gülümsüyordu. İyilikle gülümseyebilen insanlar vardı hala. Ama sonra parmağını uyarırcasına dudaklarına götürdü ve sessizce yoluna devam etti. Fakat ben onun isteğini yerine getiremedim. Henüz o mucizeye bakmaya doyamamıştım. Arkasından bakabilmek için zorla ayakta doğrulmaya çalıştım. Bu insan kılığındaki iyi kalpli mucizenin arkasından daha bir süre bakmak istedim. Ama yatağın kenarına dayanarak doğrulmak istediğimde bunu başaramadım. Normalde sağ elimin, parmaklarımın ve bileğimin bulunduğu yerde yabancı bir şey, kalın, büyük, beyaz bir kabarıklık hissettim. Herhalde kat kat dolanmış bir sargı olmalıydı. Elimdeki bu beyaz, kalın yabancı şeye önce ne olduğunu anlamaksızın hayretle baka kaldım. Sonra ahırdan nerede olduğumu anlamaya ve başıma ne gelmiş olabileceğini düşünmeye başladım. Birileri beni yaralamış olmalıydı veya elimi ben kendim yaralamıştım. Bir hastanedeydim. Öğlen vakti doktor geldi. Sevimli ve yaşlıca bir adamdı. Ailemin adını tanıyordu ve eskiden imparatorun özel doktoru olan amcamdan öylesine saygıyla söz etti ki hemen bana yaklaşımının olumlu olduğu duygusuna kapıldım. Konuşmamız boyunca bana çeşitli sorular sordu. Bu arada özellikle bir tanesi şaşırtıcıydı. Matematikçi veya kimyager olup olmadığımı sormuş. Hayır diye karşılık verdim. Tuhaf diye mırıldandı. Ateşiniz varken hep yüksek sesle C üç C dört gibi formülleri tekrar ettiniz. Hiçbirimiz bir şey anlayamadık. Bana ne olduğunu sordum. İlginç bir ifadeyle gülümsedi. Ciddi bir şeyiniz yok. Akut bir sinir rahatsızlığı o kadar. Ve dikkatle çevresine bakındıktan sonra alçak sesle ekledi. Sonuçta çok anlaşılır bir şey. on üç Mart'tan beri değil mi? Başımla onayladım.
Bu yöntem düşünülürse şaşırtıcı değil diye mırıldandı. Siz ilk değilsiniz ama kaygılanmayın. Bunu bana yatıştırıcı bir ifadeyle fısıldamasından ve aynı ifadeyi taşıyan bakışları sayesinde onun yanında güvende olduğumu anladım. İki gün sonra iyi yürekli doktor olanları epey açık biçimde anlattı. Nöbetçi hücremde bağırdığımı duymuş ve önce içeri giren biriyle kavga ettiğimi sanmıştı. Fakat kapıda belirir belirmez ben üstüne saldırmış, avaz avaz "Oyna artık serseri korkak herif" diye yüzüne bağırmışım. Gırtlağına sarılmaya çalışmışım ve sonunda o kadar vahşileşmişim ki adam yardım çağırmak zorunda kalmış. Daha sonra beni o kudurmuş halimle doktor muayenesi için sürükleyip götürürlerken ansızın ellerinden kurtulmuşum. Koridordaki pencereye saldırmışım. Camı kırmışım ve o arada elimi kesmişim. Bakın, derin yaranın izi hala burada. Hastanedeki ilk gecelerimi beynimden kaynaklanan ateşli bir nöbet içerisinde geçirmişim. Ama doktora göre bilincim artık tamamen yerindeydi. Elbette diye ekledi kısık sesle. Bunu yukarıdakilere bildirmemem daha iyi olur. Yoksa sonunda sizi oraya tekrar götürürler. Bana güvenebilirsiniz. Elimden geleni yapacağım. Bu yardımsever doktorun bana acı çektirmiş olanlara hakkımda anlattıkları bilgim dışında. Fakat istediği sonucu elde etti ve serbest bırakılmamı sağladı. Belki sorgulanma ehliyetimin olmadığını söylemiştir ya da o arada Gestapo için artık önemsiz biri olup çıkmışımdır. Çünkü aradan geçen süre içerisinde Hitler Bohemya'yı işgal etmişti ve böylece artık Avusturya diye bir sorunu kalmamıştı. Tek yapmam gereken vatanımızı on dört gün içerisinde terk edeceğime dair bir taahhütname imzalamaktı ve bu on dört gün bir zamanların dünya vatandaşının yurt dışına çıkabilmek için halletmesi gereken binlerce formaliteyle askerlik belgeleri, polis, vergi, pasaport, vize, sağlık belgesi öylesine doluydu ki geçmişte kalanlar üzerinde düşünmek için fazla zamanım yoktu. Anlaşıldığı kadarıyla beynimizde düzenleyici işlev gören esrarlı güçler var ve bunlar ruhu rahatsız edici ve tehlikeye sokucu şeyleri kendiliğinden devre dışı bırakıyor. Çünkü ne zaman dönüp hücrede geçireceğim zamanı hatırlamak istesem beynimde bir anlamda ışık sönüyordu. İlk kez haftalar ve haftalar sonra aslında ancak burada, yani gemide başıma neler geldiğini tekrar hatırlama cesaretini bulabildim. Ve şimdi arkadaşlarınıza neden yakışık almaz ve muhtemelen de anlaşılmaz biçimde davranmış olduğumu sanırım anlayacaksınız. Arkadaşlarınızı satranç tahtasının başında otururken gördüğümde sigara salonundan tamamen tesadüfen geçmekteydim.
Şaşkınlık ve korku yüzünden olduğum yere ister istemez saplanıp kaldığımı hissettim. Çünkü gerçek bir satranç tahtasının üstünde gerçek figürlerle satranç oynanabileceğini tamamen unutmuştum. Bu oyunda birbirlerinden tamamen farklı iki insanın gerçekten karşı karşıya oturduklarını unutmuştum. Oradaki oyuncuların aslında çaresizliğimden dolayı aylarca kendi kendime karşı oynamaya çalıştığım oyunun aynısını oynadıklarını hatırlayabilmem için hakikaten aradan birkaç dakikanın geçmesi gerek. Bir zamanki öfkeli alıştırmalarım sırasında kullanmış olduğum şifreler sadece oradaki fil dişi figürlerinin temsilcisi ve simgesi olmuştu. Satranç tahtasının üstünde bu figürleri oraya buraya götürüşümün düşünce düzeyimdeki düşsel oyunla temelde aynı olması karşısında duyduğum şaşkınlık belki kağıt üzerinde en karmaşık yöntemleri kullanarak yeni bir gezegenin varlığı sonucunu çıkaran ve daha sonra o gezegeni gökyüzünde beyaz, parlak ve somut bir yıldız olarak gören bir astronomun şaşkınlığıyla aynıydı. Bir mıknatısın çekim gücüne kapılmış gibi satranç tahtasına bakıyordum ve orada kendi diyagramlarımı, altı kaleyi, şahı, veziri ve piyonları tahtadan oyulmuş gerçek figürler olarak görüyordum. Oyunun durumunu kuş bakışı görebilmek için önce o partiyi ister istemez kendi soyut sayılar dünyamdan hareketli taşların dünyasına dönüştürmek zorunda kaldım. İçimde uyanan o iki taraf arasında oynanan böyle gerçek bir oyunu izlemeye yönelik merak gittikçe büyümekteydi. Ve işte o sırada nahoş bir şey oldu ve ben bütün nezaket kurallarını unutarak oyununuza karıştım. Fakat arkadaşınızın yanlış hamlesi bir bıçak gibi yüreğime saplanmıştı. Arkadaşınızı engellemem tamamen içgüdüsel bir eylemdi. Tıpkı insanın parmaklıktan aşağı sarkan bir çocuğu hiç düşünmeksizin yakalaması gibi. İtki sonucu gerçekleşen bir müdahaleydi. Acelem yüzünden kendimi içinde bulduğum yakışıksız davranışın bilincine ise ancak daha sonra varabildim.